Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bir arkadaşımız var şu an canlı yayında. Hoş geldin kardeşim. ALES'le ilgili konuşacağız. Ee, ALES'te nedir, ne değildir? ALES'iniz nasıl geçti? ALES'le ilgili arkadaşlar yorumlarda bulunacağız. Ee, soruları tabii ki görmedim. Ee, soruları gören arkadaşlar, sınava giren arkadaşlar yorumlarda bulunabilirler. Yorumlarınızı okuyabilirim. Sınava girdiyseniz yorumlarınızı e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Soruları gördükten sonra sorular hakkında yorumda bulunacağım ve soruları çözmeye çalışacağım. E, ALES nedir arkadaşlar? Önce ALES'ten bahsedelim. E, ALES yüz elli dakika süren bir sınav. elli tane matematik, elli tane e, Türkçe çıkıyor arkadaşlar. Hoş geldin kardeşim. E, iyiyim, çok şükür. İyiyiz, ne olsun. Öyle hayat işte nasıl gidiyorsa öyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar ALES yüz e, soruluk bir sınavdan bahsediyoruz. Ben e, üniversite okurken e, artık ALES'e girmek benim için hobi olmuştu. Yani senede işte iki defa yapılıyor, üç defa yapılıyor. Biz her sene giriyorduk ALES'e. İşte seksen beş alıyoruz, bir daha giriyoruz. E, seksen beş yetmiyor diyoruz. E, doksan hedefimiz mesela. Matematikçilerin hedefi genelde doksan doksan beş civarı. İşte benim arkadaş doksan aldı, ben nasıl doksan almadım? seksen sekiz seksen dokuz aldım hatırlıyorum. Yani e, işte doksanı devirene kadar ALES'e giriyorduk. iki sene giriyorduk. Ondan sonra girmiyorduk iki sene. Sonra canımız sıkılınca bir daha ALES'e giriyorduk. Yani ALES üniversite okurken girebilirsiniz arkadaşlar. E, şu an ALES e, rahat aslında. Bizim girdiğimiz sene yüz elli tane soru vardı. Yani elli matematik, bir daha elli matematik. Matematik bir, matematik iki şeklinde arkadaşlar yüz tane matematik sorusu ve elli tane Türkçe sorusu vardı. Biz pert oluyorduk sınavdan çıktıktan sonra. Ama şu an baktığımızda ALES elli tane matematik, elli tane Türkçe var arkadaşlar. yüz tane soru. E, zaten sayısalcıların çoğu Türkçe fazla çözmüyor. beş on tane, on beş yirmi tane çözüyor. yüz elli dakika iyi bir süre ama sorular zor arkadaşlar. ALES sorularına baktığımızda ALES'le ilgili genel bir yorumda bulunalım. ALES soruları genel olarak arkadaşlar on iki on üç tane cebirden çıkıyor. Yani işte mutlak değer zaten biliyorsunuz. Basit eşitsizlikler, işte, e, temel kavramlarla ilgili, faktöriyelle ilgili, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanları ayırma gibi sorular geliyor. on iki on üç tane. Onun dışında bir iki tane fonksiyon, bir iki tane küme, işlem sorusu, e, olasılık sorusu, permütasyon sorusu bunlar gelir. on on iki tane problemlere gelir ki ALES'in problemleri gerçekten zor. zor. Yani D G S'ye e, düşünen arkadaşlar ALES'i mutlaka çözsünler. ALES'in problemleri e, T Y T problemlerden de zordur. ALES'in zaten zor kısmı problemler ve sayısal mantıktır. E, sayısal mantıkta da on dört on beşe yakın sayısal mantık gelir. yedi sekiz tane de geometri gelir. ALES bu şekilde arkadaşlar kırk iki kırk üç tane matematik, yedi sekiz tane de geometriden şekillenen bir sınav.
Yani o kadar da kolay değil ama sorular çok zor da değil. E, soruları görmedim. Yani sınava giren arkadaşların yorumlarını bekliyorum. E, burada ALES'le ilgili sınava girdiniz mi, girmediniz mi? E, ne yapmış bir arkadaşımız? Matematikte kırk sekiz, Türkçeden e, şeyi soruyor. D G S ile ilgili soruyor. E, yoruma yaz, söz ona cevap vereceğim. Şu an ALES'i konuşmak istiyoruz. Yani D G S'yi e, şu an konuşmak istemiyoruz ama yoruma yazarsan söz ona cevap vereceğim. Ya çoğunun sorusuna cevap vermeye çalışıyorum. D G S ile ilgili yani sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. E, ama yani inanın ki çok fazla yorum geliyor. Herkesin yorumuna da cevap veremiyoruz ve çok spesifik yorumlar geliyor. Yani işte şurayı kazanır mıyım diyor. Ya bilemiyorum. Ya inşallah kazanırsın ya. Allah gönlüne göre versin. E, ama şurayı kazanır mısın bilemiyorum. Yani ne olur onu bilemiyorum. Gerçekten sadece tahminde bulunabiliyoruz ama e, bazı tahminlerde öğrencileri yoruyor. E, artık tahmini de bıraktık. E, yeter. D G S ile ilgili başka şeyler konuşmak istiyoruz. iki bin yirmi bire hazırlananlar için bir şeyler konuşmak istiyoruz. ALES'e giren arkadaşlar, ALES'iniz nasıl geçti arkadaşlar? yüz elli dakika size yetti mi? Yani kısaca bunu öğrenmek istiyorum. Sorular zaten aşağı yukarı ALES'te aynı geliyor. Ben e, iki bin on dokuzun üç tane ALES sınavın sorularına da baktım. Sorular var zaten elimde. E, baktığımız zaman aşağı yukarı ALES soruları aynı tarzda gelir. E, bu seneki ALES'in de farklı olacağını düşünmüyorum ama e, pandemi sürecinde e, hani öğrencilerde şöyle bir mantık var. Pandemi sürecinde işte ÖSYM insafa gelir, belki basit sorar. E, baktığımızda hiç de basit sormuyor arkadaşlar. Yani D G S'ye bakıyoruz, basit sormuyor. T Y T'ye bakıyoruz, basit sormuyor. Yani e, çok da insafa geldiklerini düşünmüyorum. ALES'te de çok insafa geldiklerini sanmıyorum. Yani çok e, kolay olduğunu düşünmüyorum. ALES der ki gerçekten zormuş. Matematik kolaymış diyor. E, kolay zor arası. Ya, Türkçe genelde zordur zaten. E, matematik ne demiş? Kolay, Türkçe zordu diyor. Aynen T R yazmış. Ki zaten ÖSYM'nin mantığı bu. Matematiği e, yani çok kolay olduğunu düşünmüyorum ama kolaydır matematik. E, ALES'in soruları problemler ve sayısal mantık zor olur arkadaşlar. Yani bu D G S'de de aynısıdır. Problemler ve sayısal mantık eleyici olur. E, ALES eşittir D G S. Büyük harflerle bunu belirtebiliriz. Yani bazı öğrencilere mesela biz kamp yapıyoruz. İşte hocam ALES kampı var mı diyor. ALES eşittir D G S arkadaşlar. Aralarında hiçbir fark yok. Yani mesela D G S ile T Y T arasında illaki fark vardır. Ee, yani siz T Y T'ye çalışınca D G S'ye çalışmış olmazsınız. Ama D G S'ye çalışırsanız T Y T'ye çalışmış olursunuz. Yani D G S büyük küme, T Y T küçük küme gibi düşünebilirsiniz. Ee, ama e, ALES ile D G S birbirine eşit kümeler, denk kümeler. Yani soruların tarzları, zorluk dereceleri birbirine çok yakın. ALES ile D G S hemen hemen aynı arkadaşlar.
E, yani biz artık ALES'e girmeyi bıraktık. En son ALES'e iki bin on beşte mi ne girmiştim? E, seksen sekiz mi aldım? Tam hatırlamıyorum. Yani e, biz seksen sekiz, seksen dokuz, doksan civarı. Zaten seksenin altında ALES'ten aldığımı hatırlamıyorum ki sayısalcılar seksenin altında alırlarsa biz dalga geçiyorduk. Yani seksenin altında aldın sen ne biçim matematikçisin tarzında dalga geçiyorduk. Yani yetmiş üstü her türlü size yetebilir ALES'te e, ama e, ben ALES'te iyi bir puan almanızı tavsiye ederim. ALES'te bir şeyler istiyorsanız seksen beş bandını geçmeniz lazım arkadaşlar. Kaliteli olduğunuzu ispatlamanız gerekiyor. ALES'e yaklaşık e, dört yüz bine yakın kişi giriyor. Sayıda tam emin değilim. Yani burada yanıltıcı olabilir sayılar. iki yüz elli üç yüz bin ile dört yüz bin arasında girip geliyor çünkü sayılar değişebiliyor. E, ALES'te bu civarı öğrenci var ve senede üç defa yapılıyor. Bu sene pandemiden dolayı iki defa yapılan bir sınavdan bahsediyoruz. E, bir de Aralık'ta var arkadaşlar. Bence D G S'yi e, düşünen arkadaşlar ALES'lere de girsinler. Eğer girme hakkınız varsa ALES'e girin arkadaşlar. Kendinizi mutlaka deneyin. E, ALES'ler, D G S'ler aynı şey. E, ALES'le ilgili uzun süredir video atmıyordum. E, ALES'in soru dağılımı e, zaten ALES'te hangi konudan kaç soru çıkar diye yazdığınızda e, M B A eğitim sitesi benim site en üstte çıkıyor. Yani orada soru dağılımları yeterince var. İşte hangi konudan ne çıkıyor ama ALES'le ilgili pek video atmıyorduk. E, ALES eşittir D G S, bu sene ALES ve D G S tayfasıyla beraber yürümeyi düşünüyoruz arkadaşlar. E, sorularla ilgili yorumlarda yorumlarınız gelmeye başladı. Kendi aranızda yorumlarda bulunun. Ben sorular bugün elime geçer. Elime geçtikten sonra e, akşam ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar ALES'le ilgili yorumda bulunacağım inşallah. Elime geçerse söz yani akşam e, yorumda bulunacağım. Matematiği özellikle yorumlayacağız. E, ama biliyorsunuz yani bu tür şeyler biraz sıkıntılı. Soruları çözeriz, paylaşırız ama sonra biraz daha yine kaldırırız. Yani bilginiz olsun. E, bu şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. E, umarım ALES istediğinizi aldınız. seksen beş doksan bandını geçmeye çalışın. ALES yapılabilir bir sınav. E, yapın arkadaşlar. Üniversite okurken mutlaka ALES'lere girin ve en yüksek ALES'inizi almaya çalışın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.